Tuna Mergin Bozbay'dan. Canım dedem, beni en iyi tanıyan, ruhumu çözümleyen biri olarak anneme ve babaanneme duygularımı aktarmama yardımcı olacağın için sana teşekkürle başlıyorum. Sevgili annem ve babaannem, günlerdir nereden başlasam, hangi sözcüklerle sizleri tanımlasam diye düşünüyorum. Kararsızlığımın en büyük nedeni ne yazarsam yazayım yine de bazı şeyler eksik kalacak. Ama bu hafta sonu Anneler Günü. Mutlaka sevgi ve duygularımı anlatmaya çalışmalıyım. Canım annem, dokuz ay boyunca beni kanınla, canınla besledin, büyüttün. Canından can vererek dünyaya getirdin. Seni ve babamı doğum odasında ilk gördüğümde iyi ki dünyaya gelmişim. Sizler benim ailemsiniz diye büyük bir güven duygusu yaşadım. Biliyorum ki ömrüm boyunca bu artarak devam edecek. Hastane odasında heyecanla bekleyen babaannemin ve dedemin sevinç gözyaşları ile beni karşıladıkları an unutulamaz. Onları da çok sevdim ve yaşamlarının en büyük armağanı olduğumu anladım. Büyümemi, başarılarımı, mutluluklarımı görmek için hayata daha sıkı sarılacaklarını da. Düşündükçe başta annemin ve çalışmaya gittiğinde bana büyük sevgi ve sorumlulukla bakan babaannemin yaptığı fedakarlıkları daha iyi kavruyorum ve netleştiriyorum. Ben de ailenin diğer erkekleri gibi canımlı cicimli tavırlara giremediğim için sevgimi ifade edemiyorum. Bilesiniz ki sizleri çok, çok seviyorum. Yemem, içmem, her bakımdan sağlığım, temizliğim, eğitimim, sporum ve topluma iyi bir birey olarak katılabilmem için yaptıklarınız görünür, somut şeyler. Ama bir de soyut kavramlar var ki anlatılamaz, ancak yaşanırlar. İşte ben onları sonuna kadar yaşayanlardanım. Örneğin dürüstlük, sevecenlik, çalışkanlık, hoşgörü ve benzerleri sizlerin bana kazandırdıkları arasında. İyi ki benim annem ve babaannemsiniz diyorum. İkinize de yaptıklarınız ve yapacaklarınız için çok teşekkürler ediyorum. Anneler Gününüzü kutlarken tüm annelerin ve anne adaylarının da saygıyla ellerinden öpüyorum. Tuna Mergin Bozbay adına deden Erdoğan Bozbay. dokuz Mayıs iki bin yirmi bir. Seslendiren babaannen Oya Mergin Bozbay.